Gıcırdama sesleri duyuyor musun?
Ayak sesleri var evde bildiğin ya.
Hayatım yine o gölge.
Gölgeye bak.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Bu nasıl sahne ya? Artık korku filmlerinde kalitede kalmamış.
Hayatım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa!
Niye bağırıyorsun?
Hayatım.
Ne oldu?
Hayatım. Orada gölge gördüm.
Ne gölgesi hayatım?
Orada.
Orada bir şey yok.
Gölge vardı. Siyah gölge vardı.
Yanlış görmüşsün. Sen çok korku filmi izliyorsun ama. Gel gel, bir şey yok orada, gel. Hani neredeydi gölge?
Kapının oradaydı. Bilmiyorum, orada biri var. Biri var aşkım evde.
Gel bakalım gel. Gel arkama saklan gel. Hayatım ben zaten oradan geliyorum. Birisi olsa ben görürdüm.
Sen de haklısın. Ya aslında sen siyah giymişsin.
Gel gel.
Ben seni mi gördüm acaba?
Yok ben hiç o kapının önüne geçmedim gel. Hayatım gel sen otur, ben sana su getireyim.
Çok korktum ya. Simsiyah giymiş herhalde sen sanırım. Of. Yüreğim ağzıma geldi. Tam da korku filmi izlerken.
Al tatlım al. Biraz sakin ol. Al iç suyu. Ben anlamadım ki.
Neyse, çok çok korktum ama geçti.
Ben arkadaşlarla dışarı çıkacaktım ama istiyorsan programı iptal edeyim.
Hayır hayatım ya, daha iyiyim. Sen programını iptal etme, çıkabilirsin. Hatta şimdi git, ben de biraz uzanır dinlenirim.
Emin misin?
Eminim eminim.
Tamam hadi gideyim o zaman ben.
Tamam. Hatta ben de seni yolcu edeyim.
Gel gel hadi.
Sen de dikkatli ol, olur mu?
Tamam tamam.
Hızlı kullanma.
Ben ararım seni yine.
Tamam, geç kalma.
Tamam görüşürüz hayatım. Bir şey olursa ara beni.
Hoşça kal. Tamam.
Hadi bay bay.
Hoşça kal. Oh, ben de bir elimi yüzümü yıkayayım da kendime geleyim bari. Hmm. Bu ne ya? Sürekli hayal görüyorum. Oh be, kimse yok. Yalnız değilsin mi? Aa! Aa! Ben ne yapacağım? Telefonum nerede? Telefonum. Telefonumu nereye koydum?
Telefonum burada. Gökhan da yok. Tam gidecek zamanı buldu ya. Keşke göndermeseydim. Niye arayamıyorum? Aranmıyor arkadaşlar, ne yapacağım? Heh, oldu. Kimse sesimi duymaz. Üst kattaki komşu da tatile gitti. Aranmıyor. Aşkım lütfen ya, sen beni ara lütfen. Heh, çalıyor.
Ya telefonum çalıyor. Özlem beni niye arıyor ki? Alo. Efendim hayatım. Ne? Evde biri mi var?
Evet evet aşkım çok telaş. Evde biri var. Hemen eve geri dön aşkım, telefonu kapatma olur mu? Konuşalım. Konuşalım, çok korkuyorum.
Olduğun yerde dur, tamam mı? Sakın kımıldama, geliyorum. Ben açarım kapıyı, sakın kımıldama sen.
Evet, kapıda karartı görmüştüm. Aynada da gördüm hayatım, lütfen hemen geri gel.
Ya ne oluyor ya? Hayatım geliyorum, sakın tedirgin olma, tamam mı? Kapıdayım aşağıda. Tamam tamam geliyorum. Kımıldama. Çıktım çıktım. Hayatım şu anda kapıdayım, sen neredesin? Odada mısın? Tamam geliyorum. Geldim. Kapıdan içeri girdim şu anda. Koridorda kimse yok. Tamam geliyorum içeri. Hayatım.
Hayat. Of. Nihayet geldin.
Ne oldu? Gel gel.
Hayatım.
Efendim hayatım.
Ba- banyoda yazı yazıyordu.
Banyoda yazı mı yazıyordu?
Evet. Yalnız değilsin yazıyordu.
Banyoda.
Evet, banyoda aynanın camındaydı.
Gel bakalım.
<gasps> Hayatım seslere bak.
Ne sesleri hayatım ya?
Oh! Biz evde yalnız değiliz. Gerçekten yalnız değiliz.
Kim var evde o zaman?
Bilmiyorum hayatım. Yine bir şey al. Bir şey al.
O ne hayatım, ne yapacaksın onunla?
Bilmiyorum. Kapı... Gıcırdama sesleri duyuyor musun?
Ayak sesleri var evde bildiğin ya.
Hayatım yine o gölge.
Gölgeye bak. Hayatım o ne ya?
Elektrikler de gidip geliyor. Hayatım elimi bırakma bırakma.
Elektriklere ne oluyor?
Gördün mü o karartıyı? İşte ben onu görmüştüm sen buradayken. Aa!
Aa.
Elektriklere ne oluyor? Hayatım.
O yapıyor, o yapıyor hayatım, dur dur.
Hayatım.
Sakin ol, sesimiz duymasın.
O, o neyse onu yakalayalım. Onu yakalamadan
Gel yakalayacağız onu, ben yakalayacağım onu, dur sakin ol sen.
Hayatım, onu yakalamadan bu iş bitmeyecek. İşte orada.
Orada orada, sessiz ol, sessiz ol. Orada. Hayatım dur. O eve girdi.
Hayatım çok sessiz olmalıyız, tamam mı?
Tamam hayatım lütfen gitmeyelim. Çok korkuyorum.
Gel hayatım.
Gitmeyelim lütfen.
Hayatım sen burada bekle.
Hayatım gitme lütfen, gitme, bir şey olur.
Sen bekle, bir şey olmaz.
Kendine çok dikkat et o zaman, tamam mı?
Tamam.
Hayatım banyodaydı. Banyoya girdi. Gördüm ben onu.
Bu nereye kayboldu ya? Hayatım. Orada kimse yok.
Hayatım nasıl yok? Buraya girmişti ya.
Yok ama hayatım dur, ben gireyim önden, dur.
Her yere baktım. Aa! Hayatım aynadaki yazı da yok. Nasıl olur? Orada yazı da vardı. Yazı yok olmuş.
Hayatım neredeydi yazı?
Aynadaydı hayatım bak. Hayatım burada yazıyordu işte.
Hayatım nerede yazıyordu?
Burada. Hadi buhar yapalım. Eski bir yöntem.
Ha?
Aa! Gördün mü işte bu yazıydı. Yalnız değilsin diyordu.
Bu kanla mı yazılmış buraya?
Evet hayatım kırmızı. Bu evden gidelim lütfen.
Çabuk çabuk gel. Gel önden geç sen, gel.
Gidelim bu evden hayatım, ben artık durmak istemiyorum.
Gel gel gel.
Lanetli bu ev. Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.